Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Amasya Genelgesi'ni anlatacağız. Amasya Genelgesi'nin önemli maddelerinden ve yorumlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Amasya Genelgesi önemli bir konu biliyorsunuz. Kalemlerimizi hazırladık ve başlıyoruz arkadaşlar. Amasya Genelgesi yirmi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayımlanıyor. Amasya Genelgesi'nden önce bildiğiniz gibi Havza Genelgesi yayımlanmıştı arkadaşlar. Havza'da çalışmalarını tamamlayan Mustafa Kemal Paşa Amasya'ya geçti. Burada daha önce hazırladığı genelgeyi Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir ve Cemal Paşa'ya da onaylattıktan sonra Anadolu'daki tüm askeri ve sivil makamlara gizli olarak bildirmiştir. Şimdi burada arkadaşlar sorularda çok karşımıza çıkan bir nokta var, bir çıkarım var. Evet, burada eğer dikkat ederseniz şöyle bir ifade var arkadaşlar. Daha önce hazırladığı genelgeyi diyor. Yani bunu Mustafa Kemal hazırlamış. Ancak bu genelgeyi diğer komutanlara da onaylatmış. İşte Atatürk'ün bunu yapma sebebi sınavlarda çok karşımıza çıkar. Evet, o zaman püf çıkarımımızı dikkate alıyoruz arkadaşlar. Genelgenin diğer komutanlara da onaylatılmasının amacı milli mücadeleyi kişisel ve bölgesel olmaktan çıkarma ve halk üzerindeki etkisini arttırmaktır arkadaşlar. Eğer Atatürk bunu sadece kendi imzasıyla yayınlatmış olsaydı belki bu kadar çok etkili olmazdı. Ama milli mücadelede etkili olacak diğer komutanların da onayını alması milli mücadeleyi kişisel olmaktan çıkarmak istediğini, bölgesel olmaktan çıkarmak istediğini ve halk üzerindeki etkisini arttırmak istediğini gösteriyor. Bu hep karşımıza çıkacak olan bir nokta arkadaşlar. Evet, şimdi Amasya Genelgesi'nin maddelerine ve yorumlarına bakalım. bir. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. iki. İstanbul hükümeti ve padişah üzerlerine düşen görev ve sorumluluğun gereklerini yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Bu iki madde arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nın, milli mücadelenin gerekçesidir.
Evet, yorumlarına da baktığımızda zaten bunu görüyoruz. Birinci ve ikinci madde Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesidir. İstanbul hükümetine ilk defa açıkça karşı çıkılmıştır. Evet, Kurtuluş Savaşı'nın milli mücadelenin gerekçesidir diyoruz. Bunu şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Yani biz Kurtuluş Savaşı'nı niye yapıyoruz? Çünkü vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikede. O yüzden Kurtuluş Savaşı'nı yapıyoruz. Evet, İstanbul hükümetine de ilk defa açıkça karşı çıkılmış. Bunu da şuradan anlıyoruz. İstanbul hükümetinin ve padişahını ve padişahın görevini yapmadığından bahsediliyor çünkü. Evet, üçüncü maddeye bakıyoruz. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesi var. Bunu da şöyle yorumluyoruz arkadaşlar. Bu madde Kurtuluş Savaşı'nın amacını ve yöntemini belirtiyor. Yani Kurtuluş Savaşı'nı kimlerin yapacağını ve nasıl yapılacağını ifade ediyor arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın amacı neymiş? Milletin bağımsızlığını kurtarmak. Peki bu savaş nasıl yapılacakmış? Milletin azim ve kararıyla yapılacakmış. İşte bu önemli arkadaşlar. Ayrıca ilk defa ulusal egemenlikten, milli egemenlikten bahsediyor arkadaşlar. Bu da sınavlarda, sorularda, eşleştirmelerde çok karşımıza çıkıyor. Bunu da şuradan anlıyoruz. Ulusal egemenlikten bahsettiğini, milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı, milletin kararı kurtaracaktır. Yani millet bağımsızlığına, geleceğine kendisi karar verecektir diyor. İşte burada biz bunu ulusal egemenlikle, milli egemenlikle ilişkilendiriyoruz. Çünkü millet kendi geleceğine kendisi karar verecek anlamı çıkıyor. Evet arkadaşlar, dördüncü maddeye bakalım. Milletin sesini dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun oluşturulması gerekmektedir diyor. Evet, milletin haklarını dünyaya duyurmak için her türlü baskıdan uzak milli bir kurul, yani milli bir meclisten bahsediyor aslında. İşte temsil heyetinin oluşturulması fikri ilk defa burada ortaya atılmıştır diyoruz. Beşinci maddeye bakalım şimdi. Anadolu'nun en güvenilir yeri olan Sivas'ta bir kongre toplanacaktır. Bu kongreye her ilden milletin güvenini kazanmış üç delege katılacak. Bu delegeler müdafaa hukuk cemiyetleri ve belediyeler tarafından seçilecektir.
Bu maddeden de şöyle bir çıkarım yapıyoruz arkadaşlar. Burası da önemli, sorularda hep karşımıza çıkar. Milletin güvenini kazanmış ve milli mücadele taraftarı kişilerin seçilmesi amaçlanıyor. Ki vatanın geleceği ile ilgili kararların halkın istekleri doğrultusunda alınmasını sağlamak. Her ilden, yani ulusal bir kongre olacak. Milletin güvenini kazanmış kişiler seçilecek. Bunları da müdafaa-i hukuk cemiyetleri seçilecek. Yani milli mücadele yanlısı kişilerin olması isteniyor. Altıncı maddeye bakıyoruz. on Temmuz'da Doğu illeri adına Erzurum'da bir kongre toplanacaktır deniliyor. Yani şöyle bir sonuca ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına Amasya Genelgesi'nde karar verilmiş. Zaten Sivas Kongresi'nin toplanmasına da Amasya Genelgesi'nde karar veriliyor. Evet, yedinci maddeye bakalım. Ordular kesinlikle dağıtılmayacak, askeri ve sivil yöneticiler görev yerlerini terk ve teslim etmeyeceklerdir diyor. Evet, buradan da şunu anlıyoruz arkadaşlar. İlk defa Mondros Mütarekesi'ne karşı çıkılıyor. Bunu şuradan anlıyoruz. Ordular kesinlikle dağıtılmayacak ifadesinden. Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Osmanlı ordusunun terhis edilmesi, yani dağıtılması istenmişti biliyorsunuz. İşte burada Mondros'a karşı çıktığını anlayabiliyoruz. İtilaf devletlerine ve İstanbul yönetimine açıkça karşı çıkılmıştır. Ayrıca gerektiğinde silahlı ve topyekün bir mücadelenin yapılabileceğinin işaretleri verilmiştir. Çünkü askeri ve sivil yöneticiler görev yerlerini terk ve teslim etmeyeceklerdir diyor arkadaşlar. Bunlar da çok önemli çıkarımlar. Evet. <clears throat> Amasya Genelgesi'nin yayımlanması üzerine İtilaf Devletleri İstanbul hükümetine baskı yapıyorlar ve İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'in dokuzuncu Ordu Müfettişliği görevine son veriyor. Yani Mustafa Kemal dokuzuncu Ordu Müfettişliği görevinden alınıyor. Buna karşılık Mustafa Kemal yedi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuz gecesi dokuzuncu Ordu Müfettişliğinden istifa ediyor. Ancak İstanbul'a dönmeyeceğini ve Anadolu'da mücadeleyi sürdüreceğini bildiriyor. İşte Mustafa Kemal'in artık resmi bir görevi kalmamasına rağmen, askerlikten de istifa etmiş olmasına rağmen milli mücadeleyi sürdürmesi onun kararlılığını, mücadeleci kişiliğini ve vatanseverliğini gösteriyor. Bunlar da çok önemli çıkarımlar arkadaşlar, sınavlarda karşımıza çıkar.
Evet, püf bilgimiz var arkadaşlar. Mustafa Kemal, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisine başkomutanlık yetkilerini vermesine kadar sivil olarak mücadelesine devam ediyor. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi veriyordu. Bunu üçüncü ünitede anlatacağız arkadaşlar. Amasya Genelgesi Mustafa Kemal'in resmi görevle yaptığı son çalışmadır diyoruz. Evet, bunlar çok önemli bilgiler arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Erzurum ve Sivas kongrelerini anlatacağız arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok seviniriz.